Yönetim mutlak surette sol açık, sağ bek, mutlak surette Paulista'nın yanına beli çok ince, geriye çok çabuk dönebilen, çok iyi pozisyon alabilen, çok iyi kademeye giren bir adam almak zorunda. Defansımız zayıf. Bakın arkadaşlar, biz direkt gördüğümüzü kimseye eleştiri yapmadan bir arkadaşça, dostça, takımı canımız kadar sevdiğimiz açılardan konuşuyoruz. Mesela ilk yarının başında illa oturuşumuz bozulacak. İlla. Yani böyle 4-0'da keyifli keyifli oturuyoruz. O bir tane yedik, hemen lan dikildik lan ne oluyorsunuz falan hani. İkiyi de yiyor. O çizgide iki kişi yakalayamadı adam abi. Kademeye giremediler falan. İşte bunlar sıkıntı. Bunlar sıkıntı. İşte oraya giren adam bilmem ne, şimdi isim vermeyelim, ne güzel bir gece. Ama SOS, yani defansla ilgili SOS'ler var. Bunların bir şekilde görülmesi ve giderilmesi gerekiyor. Diyecekler ki her şey paraya bağlı. Baba tamam, giren terler. Artık en başta söyledik ki bir daha söylüyorum. Bıkmadan usanmadan söyleyeceğim. En başta 18 yaş ortalamasıyla bir takımla camianın da okeyini alarak, gönül rızasını alarak hadi vere bismillah diyorsak eyvallahtı. Ama Orkun'a verilen para, Abraham'a verilen paradan sonra artık o rafa kalktı. Mutlaka bu verilen paraları da tedavi edebilecek ve onları domine edebilecek bir takım kurulması lazım. En az 3-4 kişiyle bu takımda insanlar artık görmek istemiyor. Off the record söylüyorum. Biz bize konuşuyoruz ha. Biz bize konuşuyoruz. Bazı arkadaşları görmek bilsin çizgisini ya. Artık yani bu paraların döndüğü yerde, bu profesyonellikte ve bu para uzaklarında demagojinin, romantizmin, duygusallığın falan yeri yok artık. Yok, yok, yok. Sıfır. Sıfır. Hatta eksi. O yüzden yönetim de çok profesyonel davranması lazım. Diğer futbolcular da profesyonel davranması lazım. Herkesle bir şekilde vedalaşabilmeli, hoş geldin denilebilmeli.